Arkadaşlar herkese yeni bir videodan selamlar. Ev videolarıyla devam ediyoruz. Daha önceden Instagram'da paylaşmış olduğum bir story vardı. Orada 4 konu belirlemiştim. Bu 4 konuyu evde bilgi videosu adı altına çekeceğimi sırayla atacağımı söyledim. Şimdi ilk seriye başlıyoruz. Bundan 1-2 video öncesinde baştan sona LRF takımı kurumu adı altında bir video çekmiştim. Ondan sonra şöyle talepler gelmeye başladı. Evet, o baştan sona malzemeleri söylüyoruz ama orada detaylarına girmediğimiz için bütün konuları yüzeysel geçtik. Ama detay konusunda orada çok fazla içerik bilgisi vermedim. Hani daha sonrasında çekerim diye. Şimdi o serileri çekmeye başladım. Bugünkü konunun adı başlıktan da göreceğiniz gibi florokarbon seçimi. Florokarbonu neye göre seçmemiz gerekiyor? Hangi balıkta, hangi kalınlıkta, işte hangi ipe hangi kalınlık gider gibi konuları konuşacağız. Şimdi hızlıca konulara gireyim, çok fazla uzatmadan. Ben böyle çok teknik bilgiler vermeyeceğim size. Zaten böyle bir bilgiye her zaman savunduğum gibi yine söylüyorum. Böyle bir bilgiye ihtiyacınız yok. Sizin burada ihtiyacınız olan şey balığı tutmaya yönelik bilgi. Onun dışında işte karbonun kalitesidir, bilmem neydir, şu maddeden yapılmış, işte T bilmem ne kullanılmış. Bunlar gerçekten kullanıcıyı doğrudan etkileyen problemler değil. Şimdi hızlıca girelim. Ben Marmara avcısı olduğum için tabii ki de Marmara'yı konuşacağım ve LRF alanında ilerlediğim için de LRF üzerinden konuşuyorum. Başka bir spindir veyahut da daha kaba işte surf'tür, bunları konuşmuyorum. Sadece LRF'yi konuşacağız ve istavrit'ten başlayalım. İlk balığımız istavrit olsun. Şimdi benim videolarımın genelinde bahsettiğim bir konu vardır. Kış aylarında balık ürkek olduğu için bu halk arasında nazlı olarak kullanılır. Balık bugün çok nazlı, bu dönemde çok nazlı. Bunu zaten çok sık duyduğunuz bir kelime. Balık çok nazlı kelimesinin karşılığı aslında balığın ürkek olması, suların soğuması, dişlinin meraya girmesi, diğer balık türlerinin merada yoğunlaşması gibi durumlardan ve hatta kendi türündeki balığın kabalaşması ve küçük balığın bundan korkması gibi durumlar aslında balığın nazlılık dediğimiz kelimenin arkasını dolduran açıklamalardır. Kış aylarında istavrit avları yapmak istiyorsanız öyle artık balıkçılara gittiğinizde 0.16, 0.18 liderler, LRF lideri olarak, florokarbon olarak adlandırılır ancak bu böyle değildir. 0.16, 18 gibi, 20 gibi florokarbonlara elveda demeniz gerekiyor. Onun yerine şimdi burada ben size 4 farklı marka belirledim. Bunlar gerçekten hani şunları belki Toray'ı, 34'u piyasada çok fazla bulamayabilirsiniz. İşte ben artık internet sitesi kurdum biliyorsunuz. Orada ben satıyorum. Olta kamyon satar. Bunu Sas Balık satar ve birkaç tane daha bayi satar. Ama okumaya koydum ve bazılayı koydum. Bazılayı niye koyduğumu size açıklayacağım. Ama aslında benim asıl anlatmam gereken kısım şöyle olacak. Şu bölüm olacak. Ama bazılarının da önemini size bahsedeceğim. Şimdi istavrit avlarında kışın balık nazlıyken çok hızlı bir şekilde konuya girelim. Hatta en küçüğünden girelim ki büyüğüne doğru gidelim. Şimdi elimde tutmuş olduğum florokarbon Toray'ın %100 florokarbondur. Ve güçlendirilmiş bir florokarbon. Esnekliği olsun, sertliği ve sağlamlığı olsun. Bunlar hep güçlendirilmiş şekilde aslında farklı teknolojiler kullanılarak yapılan şeyler. Şimdi burada 0.4 diyor kalınlığını arkadaşlar. Yani Türkçedeki bunun karşılığı 10 ve 10.5 arasında bir denkleme denk geliyor. Tam böyle işte 10.4 falan demeyeyim. 10 ile 10.5 arasında gibi düşünün. Oldukça ince bir liderdir. Ve 1.5 demiş taşıma LB'sine. Yani bu da 0.850 gramla 900 gram arasına denk gelen bir değer. Yani istavrit avlarında sizin kafanızda kuşku bırakmayacak taşıma oranına sahip bir florokarbon. Şimdi arkadaşlar bunu kullanmamızdaki amaç şu. Evet, florokarbon nedir? Bunu konuşalım. Florokarbon görünmezlik sağlayan materyallerden yapılmış bir misin aslında. Piyasada bunun kaplaması veyahut da daha farklı modellerde çıkan varyasyonları var ama kesinlikle florokarbonun kaplaması diye bir şey söz konusu değildir. Olamaz. Onlar tamamen uydurmasyon, insanları kandırmaya yönelik. En azından florokarbona bütçe ayırmak istemeyenlere kaplama diye bir şey çıkarmışlar. Piyasaya sürmüşler. Millet de bunu alıyor. Önemli. Onları kullanmamanız gerekiyor. Şimdi size kalınlığını söylemiştik. 0-10-10.5 arasında. Taşıma kilogramı da 0,850 desek yeridir. 850 gram taşıyabiliyor. Burada farklı modellerin, varyasyonların özelliklerini vermiş. Biz kış aylarında bunu kullanmamız gerekiyor. Ve hatta şöyle yanlış olmasın, yaz aylarında da bunu kullanmamız gerekiyor. Çünkü istavrit avı dediğimiz bizim hedef belirleyerek gittiğimiz bir av. İstavrit avında kullanacağınız liderler budur arkadaşlar. 0.4 ile 0.5. Yani 0.5 dediğimizde 0.11.5 ile 12 arasında denk gelen, hadi 12 olarak siz kabul edin. 0.12 ile 0.10 arasında florokarbonlar. Yani bunun dışına çıkmanızı gerektirecek hiçbir durum yok. Şehir efsanesi olan bir cümle. Ya trofe balık gelirse ya sürpriz, benim meramda sürpriz var. Böyle bir dünya yok. Yani sen bu sürprizi bir avcıya sorduğunda Marmara'da yaşadığı oran binde birdir. Bırakın onda da heyecanlı yaşayın. Binde bir oranı yaşayacağım diye asıl avlanma şeklinizden vazgeçiyorsunuz. Kimse bunun farkında değil. Ama burada sizin yapmanız gereken şey bu ince takımlarla avlanıp avınızı daha kaliteli bir hale getirmek. Yani florokarbonlar sizin avlarınızın %20-25'lik oranında kesinlikle doğrudan etkisi vardır. Yani kamıştır, makinedir, bunlar hepsinin etkisi var. Ama florokarbon çok büyük bir öneme sahip. Şimdi İstavrit'te konuştuk. İstavrit'te yani eskiden derdim ki 0.16'yı geçmeyin ama o zamanlar piyasada böyle 0.10'lar, 0.12'ler çok fazla bulunmuyordu. Piyasa malı ürünlerde 0.10'lar, 12'ler var. Ama ben bunu kesinlikle önermiyorum. Yani marka vermeyeceğim. Buraya koymadığım markalar da var. Yani şunun 0.12'si ile A markasının 0.12'si kesinlikle aynı kaliteye, aynı kabiliyete eşdeğer değil. O yüzden böyle bir kıyaslama yapmadan ben size ulaşabileceğiniz en iyi florokarbonları sunuyorum. Yani başka bir arayış içine girmenize gerek kalmayacak. Şimdi İstavrit'te konuştuğumuz şey şu arkadaşlar. 0.10 ile 0.9 diyelim hatta 0.9 ile 0.12 arasındaki liderleri geçmeyin lütfen. Bu sizin avınızı %100 etkileyecek ve arttıracak durumlardan biri. Şimdi bu florokarbonlarımızdan biri. Ondan sonra okumaya gelelim arkadaşlar. Mesela okumada bunların dışında kullanabileceğiniz bir florokarbon 0.6 demiş, yani 0.128 0.13'lere denk gelen bir değere sahip. Ama yine söylüyorum, Japon markalarıyla Çin üretimi olan ürünlerin değerleri birbirini çok yakalamıyor nedense. Orada bir kalite farkını hissediyorsunuz. Ama mesela ben bunu istavrit avlarında şöyle takoz istavritte kullanıyorum. Herekeye falan gittiğimde. Ama genelde ben bunu mırmır, işte karagöz oynayacaksam, yani çok büyük olmayan balıklarda, zargın avlarında kullanıyorum küçük jigler attığımda 7 grama çıkmadığım sürece. Onun dışında işte ne var dip balıkta? İspari'de kullanıyorum. Hatta tatlı suda ortalama pörçlerde falan çok rahat, gönül rahatlığıyla kullanabiliyorum. Artık böyle dip balıklarına geldiğiniz zaman zaten konuştuk bunu. Burada kullanmanız gereken asıl lideri söyledim. Ama size bir de fiyat performans ürünü olarak sunacağım bir ürün var. Balza. Mesela ben şu 4 ürünün satışını kendi sitemde yaparım ama Balza'yı yapmıyorum. Belki ilerleyen zamanlarda koyarım. Bu benim tamamen distribütörlerle aramdaki ilişkiyle alakalandırır. Ben ürünün güzelliğine kötülüğüne değil, zaten iyi ürünleri sunuyorum. Ama piyasa ürünlerine bakarken de karşımdaki insanlarla diyalog kurabildiğim sürece ürünleri kendi siteme koymak istiyorum. Çünkü ben bir ürün satarken parayı verdim, parayı aldım değil. Orada bir dostluğu yakaladıktan sonra aslında bu işe giriyorum. Yani aynı sizde olduğu gibi de ben videoları çekiyorum. Ben bu videolardan birçok dostluk yakaladım. Aynı şeyi malzeme satarken de yaşamak istiyorum. Ama bazı da siteme koyacağım ürünlerden biri. Fiyat performans üründür. İstavrit'te kullanıyordum ama Toray falan Türkiye'ye geldikten sonra kullanmamaya başladım. Çünkü bir kalite farkını bariz yaşıyorsunuz. Bunlar da en büyük yaşadığınız problem Balza ve diğer piyasa malı ürünler için konuşuyorum. Çin malı ürünler için. Çin üretimi ürünler için diyeyim. Çünkü Çin malı diyor ama adam yani Japon malzeme Çin malı. Öyle bir dünya yok. Çin'de üretiliyor işte. Bu ürünlerde çok fazla yıpranma oluyor. Yani kayaya sürttüğünde işte ne bileyim güneşe maruz kaldığında bir sonraki avda bunlar sizin için ciddi problemler. Düğüm yerlerinde çürüme oluyor, ipte soyulma oluyor ama bu Toray'da bunda yaşadığının belki yarısından daha azını yaşıyorsundur. Hatta yaşamıyorsun neredeyse. Öyle bir probleminiz kalmıyor. Çünkü bunlar güçlendirilmiş florokarbonlar. O yüzden asıl florokarbonlarınız şu ve 34 olmalı istavrit avlarında. Ama 34'ün bu kalınlığı değil arkadaşlar. Ben bunu mırmır avlarında kullanın diye gösteriyorum. Benim istavrit avlarındaki liderim burada. Bunu fiyat performans ürünü olarak alabilirsiniz. 0.14'ünün değerini size 3.70 olarak vermiş kilo bazında. Gayet bence yerinde bir şey. Çünkü 0.14'ün aslında 3.70 olması çok komik. Böyle bir dünya yok. Hatta şunu da 2 verdiği değeri bunda 3-4 kilolarda vermesi bana çok komik geliyor. Ama yapacak bir şey yok yani. Bu her şey kağıt üzerine yazıldığından ibaret değil. O yüzden ben size burada asıl şeylerimi önerdim. Şimdi İstavrit'te zaten ne konuşacağımızı söyledik. Mırmır, karagöz, zargana, eşkina bunlar da artık 0-14 ve 18 arasında gidip gelmeniz gerekiyor. Ama ben yine 18 lira çok çıkmanızı önermiyorum. Burada yine söylediğim gibi 0-15 bu. 0-14,5 15. Bu sizin Marmara'da her türlü işinizi görecek. 2 kilo demek, siz bunu kalamayla çok rahat bir şekilde çok büyük balıklarla oynayabilirsiniz. Yani gönül rahatlığıyla. O yüzden her zaman söylüyorum. Florokarbonlarınızı böyle korkup da benim meramda büyük balık var aman kaçırmayayım düşüncesinde kullanmayın. Bu çok yanlış bir bilgi. Bu Türkiye'de bu bilgi kim yaydı bilmiyorum. Yani benim meramda bu balık çıkabilir. Adama 0.2 ip kullanması gereken yerde gidip 16'lar 17'ler veriliyor. Lideri 12 olması gereken 12 lider mi olur diyor. Çıt diyor kopar diyor. Ya adamın ne avlayacağını, ne hedeflediğini sormuyorsun ki adama. Yani o yüzden adamın gidiyor 18-20 lider takıyor, 22 lider takıyor İstavrit için veyahut da işte İspari'dir, mırmırdır bunlar için. Gerek yok. 0-15-16'yı geçmeyin. Dünyalar sizin olsun ya. Av kaliteniz artacak. Av oranınız artacak. Sayı skor artacak. Yani gidip de 18'lere 20'lere çıkmayın. Fiyat performans ürünü olarak alabileceğiniz ürünü gösterdim ben size. Bunu 16'sını alın. 18'lere çıkmayın. Maksimum 16'da dolaşın. Kullanın. Onun dışında Marmara yani 6-7 kiloluk levreye gidiyorsan da zaten bir zahmet ona göre ipini de değiştirmen gerekiyor. Şimdi başka bir konuya gelelim. Bunlar da İplerinizi böyle adam 0,12 13 mm ip bağlamış. Aslında 0,13 derken şöyle, balıkçı bunu 0,6 milimetre olarak satıyor piyasa ürünlerinde. Ama 0,6 milimetreler gerçekte geldiği değerler 12'ler 13'ler piyasa ürünlerinde. Ama Toray'da 0,2 P aldığında 0,6'lara denk geliyor. Yani Japon ürünlerinde bu Toray olur, Gosen olur, Sunline olur. Bir sürü marka var Japon'a yönelik. Bunlar zaten birebir değerleri yansıtıyorlar. Asıl 0,6 mm 0,2 olan Toray ve diğer modeller, markalar. Gidip de piyasadaki 0,6 diye satılan iplere bu büyük markalarda dahil böyle gidip de LRF ipi diye almayın. Hüsranla karşılaşırsınız. O sizin için tamamen yanlış bir başlangıç olur. Ya kimsenin lafıyla iş yapmayın. Ben yine söylüyorum, Marmara'daki adam Marmara avcılarını izlesin. Marmara'da kendini ispatlamış benim gibi birçok arkadaş var. Kullandığı ipleri, liderlere bakın. Onları alın. Gidip de başka bölgelerdeki sevdiğini, bak sevmek ayrı bir şey. Senin sevdiğin adam bu bölgede avlanmıyorsa, bu bölgenin kültürüne hakim değilse sana ne yaparsa yapsın seni yönlendirebilme kabiliyeti zayıf. Ben bunu kendim için de söylüyorum. Ben de Antalya'daki ve Ege'deki insanlara çok fazla öneride bulunmuyorum. Ama kendi bölgemdeki insanlar ben ve benim gibi diğer arkadaşlara sorup da bilmiyorlarsa bir şeyler yapması gerekiyor. Ben de bu videoları aslında onlar için çekiyorum. Çok uzatmaya gerek yok. Florokarbonun amacı budur arkadaşlar. Yani siz avlarınızda daha görünmezlik, daha balığı ürkütmeden av yapmak istiyorsanız ve sadece bu değil aslında. İnce florokarbonun özelliği sizin jiketinizle silikonunuzu attığınızda, yani yeminizi attığınızda ipiniz ve lideriniz ne kadar inceyse size aktarımı, aksiyon aktarımı o kadar başarılı ve net gelecek. Yani sudaki oynama kabiliyetiniz değişecek. Yine söylüyorum, florokarbonun birçok amacı vardır. Görünmezlik, size yemle oynama ihtimali verme, imkanı verme. Ondan sonra işte kalite olarak zaten florokarbonun diğer misinalardan avcılığı tartışılmaz. Aynı şekilde bu kadar ince başka bir misina da yok aslında. Yani piyasada monofilament ve diğerlerine baktığınızda da bu incelikler yakalanmıyor. Yakalansa bile zaten bu kadar avcı olmuyor. Florokarbon böyle arkadaşlar. Yani çok detaya girmiyorum size. Ama Marmara için florokarbon seçimlerinizi böyle yapmanız gerekiyor. Özetleyecek olursak hızlıca istavritle 0,9 mm ile 0,12 mm arasında çok rahat bir şekilde oynayabilirsiniz. Daha üstüne çıkmayın, daha altına inmeyin. Altını zaten bulamazsınız. Çok zor bir ihtimal. Üstüne çıkıp da kendinizi heba etmeyin. Mırmır avlarında kullanacağınız, ben dedim ki 14 yeterli. 14 ile maksimum 18 arasında. Hani bazı arkadaşlara bunu kabul ettirmek çok zor olduğu için söylüyorum. Bana kalsa ben bunu kullanıyorum. 0.15, 14.5, 15. Hiçbir şekilde de problem yaşamadım.
Zaten çok kuvvetli bir florokarbon. Ama gönlünüz rahat etsin istiyorsanız 18'e kadar çıkın ama kaliteli bir liderde 18'e çıkın. Onun dışında çok fazla çıkmanızı önermiyorum. Çok gönlünü rahat etmek etsin istiyorsan 0.16'yı kullan. Hiçbir problem yaşamayacaksın. Ama onun dışında mırmır avlarında kullanacağınız 0.14 ile 16 arasında kullanın. 18 dediğim gibi çok böyle kabullenmeyen arkadaşlar kullanabilirler. Zargana avlarında yine 14 ile 18 arasında kullanabilirsiniz. Yani 7 gram jiglere çıkıyorsunuz eğer artık LRF'nin bir tık üstüne çıkıp da avlanmak istiyorsanız 18'e kadar çıkın ama 16 orada da ideal yani. Hiçbir problem yaşamayacaksınız. Çünkü bunların esneme payı oldukça yüksek. İspari, karagöz, çok büyük karagözlerde balta baştan bahsetmiyorum. Yine kullanacağınız lider kalınlığı 14 ile 16 arasında sizi kurtaracaktır. Hiçbir problem yaşamayacaksınız. Size bunun garantisini veriyorum. Çok büyük balıklar olursa bırakın o sürprizi de artık heyecanı yaşayın. Onun dışında zaten Marmara'da çok fazla gidebildiğimiz balık yok. Levrek soracaksınız. Levrek bir şehir efsanesidir Marmara için. Evet, birkaç merada var. Hatta Anadolu yakasında da birkaç mera var. Ama videolarını çekip de meraları patlatmayı çok sevmiyorum o konuda. Bunu İstavrit'te bile bana söylüyor. Abi mera patlatın, İstavrit'te merası patlatılmaz. 2 kuruşluk keyif yapacaksınız diye. Balık tutamayan adamlara öyle fotoğraf atmayla olmuyor bu işler. İstavrit'in merası yoktur. İstavrit merası patlatılmaz. O yüzden ama mesela mırmır merası kumluk olan her yerde mırmır olur. Tuzla'da var, Maltepe'de var, Değirmendere'de var, Kocaeli tarafında var. Birçok bölgede mırmır var. Mera dediğiniz levrekle başlar arkadaşlar. Levrekle, lüferle. Hatta lüfer de mera değildir. Lüfer geçiş balığı olduğu için geçtiği bölgeyi biliyorsan zaten problem yok. Ama levrek bir meradır. Ben de levreğin merasını çok fazla göstermeyi sevmiyorum. Ama sorunlu arkadaşlar için levrekte eğer levrek boylarınız gerçekten kilo üstüyse artık 18'lere 20'lere çıkmanız gerekir. Arkadaşlar konu bundan ibaret. Aklınıza takılan bir şey varsa yorumlara gelin. Yorumlardan konuşuruz. Çünkü burada ben size farkındaysanız kesin bilgiler değil, ben tecrübelerimi aktarıyorum. Ama zaten bunlar kesin de bir bilgidir baktığınızda. Yani şuradaki görüşe karşı çıkacak çok nadir arkadaş vardır. Bazı insanlar her şeye karşı çıkıyorlar. Çok da önemli değil. Onlara he he deyip geçeceksiniz. Ben bu ürünlerin şu kısmının linkini koyacağım. Bazı da bende yok. Balıkçılarda bulabilirsiniz eğer ihtiyacınız varsa. Ama ben bu kısmın linkini videonun altına ekleyeceğim. Ve bu ürünler sizin hayatınızı değiştirecek florokarbonlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Konu uzadıkça uzuyor. Detaya girerseniz çok fazla uzuyor. O yüzden burada bitirelim.
Sırayla bu tür videolar gelmeye devam edecek. Mera seçimi, saat seçimi, bu konuları konuşacağız. Diğer devamında silikon seçiminin renkleri konuşacağız. Bu şekilde kafası karışık arkadaşlar, yeni başlayan arkadaşlara da yol gösterici birkaç video olsun istiyorum. Çünkü bu videolar bir kere çektiğim zaman YouTube'da hep kalıyor. Ama av videoları öyle olmuyor. Av videoları güncel olması gerekiyor ama bu videolar evrensel videolar olduğu için bugün başlayan insanla 5 yıl sonra başlayan insan için aynı bilgiler. O yüzden böyle bir seriye başladım. İnşallah hayırlısı olur. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bir sonraki avda bunların deneyimini canlı olarak göreceksiniz zaten. Tekrardan herkese rastgele diliyorum. Kendinize iyi bakın.